Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi Nisan iki bin yirmi üç mübarek Ramazan Bayramı arifesi. Ee, şimdi biz böyle bir doğadayız. Artık e, bir yıldan beri beklediğimiz oğul sezonumuz geldi, başladı. İnşallah bu sene de geçen yılki gibi bereketli bir oğul sezonu, sezonu olur. Ee, ufaktan ufaktan oğullar çıkmaya başladı. Geçen hafta bir komşumuzun arısı oğul verdi, onu gördüm. Şimdi Ramazan bayramı tatili vesilesiyle ben de dedim ki artık ben de e, oğul tuzaklarımı yavaş yavaş yerleştireyim. Şimdi onu ufaktan bir anlatayım size nasıl olduğunu. Şimdi arkadaşlar oğul tuzağımızı buraya koyduk. Böyle bir ağaca. Zaten bunun hazırlanışını size anlatmıştım. Şu anda tuzağımız bu. Malzememiz ne var? Onu sayayım size. Pamuk ve kendi hazırlamış olduğum, bu sene kendim hazırladım bunları. Oğul kokusu. Çok kaliteli bir koku. Müthiş. İnşallah bunun neticelerini sizle birlikte paylaşacağım. Arkadaşlar kovanımın uçuş deliğini açtım. Bakın şu şekilde. Şimdi buraya uçuş deliğinin kenarına pamuğu böyle sıkıştıracağım. Şöyle. Şuraya. Evet, pamuğu sıkıştırdım. Şimdi kendi hazırlamış olduğum oğul spreyini buraya sıkıyorum pamuğa. İyice pamuğa yediriyorum. Şöyle üstlerine biraz sıkıyorum. Kenarlarına şöyle. Hadi Bismillahirrahmanirrahim dedik. İlk oğul tuzağımızı kurduk. Arkadaşlar maşallah deyin. İnşallah bereketli bir sezon geçer. Oğul yakalarız bu sene de. İlk tuzağımızı kurduk. Bereketli olsun inşallah diyorum. Bakın uzaktan göstereyim bu şekilde. Ağaca, yere yakın. Çok yukarıda değil. Yaklaşık bir metre yerden yukarıya. Arkadaşlar siz de kurarsanız yüksek yerlere kurmayın. Yüksek yere arı gelmiyor. Geçen sene ben tecrübe ettim bunu. Alçak yerlere, mümkün olduğu kadar yere yakın. Yani yirmi santime kadar, on santime kadar kurabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, bir meyve kasası, meyve kasası bile olur. Gördüğünüz gibi güzel bir yer burası.
İnşallah çalınmaz diyoruz. Arkadaşlar ikinci tuzağımızı da kurduk. Daha doğrusu üçüncü. Buraya iki tuzak kurduk. Güzel bir yer burası. Çamlık. Belli değil. Bildiğimiz marketlerden aldığımız kültür mantarı diyoruz ya. İşte bu mantar, e, o mantarın, e, o marketteki mantar bu mantarın kültüre dönüşmüş hali. Öyle söyleyeyim size. Kültüre dönüşmüş hali marketlerde aldığımız mantar. Yani bu kültür mantarı. Bu doğadaki orijinal olanı. Bakın altı pembe. Kahverengimsi pembe, böyle sütlü kahve. Yani bu marketlerdeki mantarımızın atası bu. Arkadaşlar tekrar selamünaleyküm. Dünkü baktığımız e, kovanımıza öncüler geliyordu. Ve devamı gelmiş. Görüyorsunuz salkım yapmış. Şimdi bunu da alıp kovana koyacağız. Ama bu sene enteresan bir olay var. Kovanın içine girmiyor. Altta salkım yapıyor. Niye girmiyor bilmiyorum kovanın içine. Arkadaşlar başka bir kovanımıza doğru geliyoruz. Söylediğim gibi bu hafta dört tane tuzak kutum çalındı. Hırsızlık her yerde arkadaşlar. Of. Of. Bu ne ya? Bu ne ya? Arkadaşlar çok güzel bir oğul var. Bunu burada nasıl alacağız? Hadi bakayım. Bunu burada nasıl alacağız şimdi? İçeri girmiyorlar. Kocaman bir oğul. Devasa bir oğul. Bunu burada nasıl alacağız şimdi? Hadi bakayım yorumları alalım. Şimdi buraya bir tane ruşet kovan getireceğim. Mecburen onu aktaracağız şimdi bunu. Silkeleyeceğiz ruşet kovana. Onlar hepsi bunun içine girecek. Başka hiç çaremiz yok. Tripodum da yok ki çekim yapayım size bunu aktarırken. Ama mecburen öyle yapacağız. Arkadaşlar oğulu aşağıya indirdik. Ruşet kovana koyduk. Ama gene hala kutuya girme eğilimleri var.
Kutuya girip çıkıyorlar. Bir kısmı da burada. Bakalım aşağı inecekler mi? Bekliyoruz. Ana oradaysa kutuya girerler. Ana buradaysa burada kalırlar. Bekleyip göreceğiz akşamı. Yoksa bu başka bir oğul mu? O da olabilir. Evet, arı, arı burada. Bayağı büyük bir oğul. beş altı çıtalık bir oğul. Arkadaşlar selamünaleyküm. Şu anda çok güzel bir şeye şahitlik yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Vay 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 vay. Gelin yavrularım, gelin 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 gelin. Arkadaşlar. Gerçekten buna nasıl bir şahitlik yapıyoruz? Bakın. Geliyorlar. Geliyorlar. Gelin bakayım. Arkadaşlar. Dün akşam buradan bir oğlu aldım. Bakın gene oğul geliyor buraya. Gelin yavrularım, gelin. Görüyor musunuz? Oğlun gelişini yakaladım. Şu anda oğul geliyor. Bakın akın akın geliyorlar. Şöyle değişik açıdan çekeyim. Gelin yavrularım, gelin yavrularım, gelin. Geliyorlar. Arkadaşlar bende koku var. Çok aşırı derece oğul kokusu var şu anda bende. O yüzden dolayı bana sarma ihtimalleri var şu anda. Maşallah, maşallah, maşallah. Gelin yavrularım, gelin. Evet, buna da gelmiş. O heyecanla bunu unuttum. Buna bakmayı unuttum. O heyecanla. Arkadaşlar selamünaleyküm. Şu anda çok güzel bir şeye şahitlik yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Vay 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 vay. Gelin yavrularım, gelin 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 gelin. Arkadaşlar. Gerçekten buna nasıl bir şahitlik yapıyoruz? Bakın. Geliyorlar. Geliyorlar. Gelin bakayım.
Arkadaşlar dün akşam buradan bir oğlu aldım. Bakın gene oğul geliyor buraya. Gelin yavrularım gelin. Görüyor musunuz? Oğlun gelişini yakaladım. Şu anda oğul geliyor. Bakın akın akın geliyorlar. Şöyle değişik açıdan çekeyim. Gelin yavrularım, gelin yavrularım, gelin. Dayko, oğlun büyüklüğüne bak oğlum. Rekoru kırdım oğlum, rekoru kırdım. Sen oğlun en az iki katı, en az. Şuna bak, şuna bak. Vay vay vay. Oo, arkaya doğru gidiyor. Arkayı görmemiştim, baksana. Yuh. Arkadaşlar selamünaleyküm. Burada bir oğul gelmiş. Kemal abi göster şöyle bir. Telefonu bana ver. Arkadaşlar öyle bir oğul ki e, arkaya doğru gidiyor.
Eliniz, eliniz önünde.
Arkaya doğru gidiyor yani, kolinin arkasına doğru gidiyor. Çok büyük bir oğul. Şimdi bunu alacağız. Nasıl alacağız bunu anlatalım. Şunu da Kemal abi.
Allah.
Bakın burada kovanımız var. Kemal abi kovanı göster.
Allah.
Çıta koyduk. Çıtalara şerbetledik. Çıtalara şerbetledik. Şimdi bunu altına doğru iteceğiz.
Ben kaldırayım biraz şeyi.
Kemal abi. Evet, bu kovanı şimdi böyle iteceğiz. İleriye doğru. Bu oğuldan yeni gelmiş. Bu çarşamba günü baktım. Burada bir oğul vardı. Gene gelmiş. Şöyle kovana yavaş yavaş incitmeden. Şöyle taş var. Şu taşı alalım bir buradan. Taşı aldık. Şöyle aşağıya doğru bunu iteceğiz böyle. Oh. Of. Oğlum bir durun bir ya. Sokmayın oğlum ya. Elimi soktu. Nasıl daha yaptık arkadaşlar. Elimizi sokturduk. Heh. Şimdi hadi bismillah diyelim. Bunu şöyle bir sallayalım. Dökelim. Haydi bismillah. Kemal abi kamerayı ver bana.
Ya Allah, bismillah. Bir göster abi ya, süper.
Bakın şimdi arkadaşlar. Bu şöyle bir sallayacağız. Of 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 of. Nasıl bir oğul bu ya? Nasıl bir oğul bu ya? Bismillah, bismillah, bismillah.
Eldiven getireyim ben.
Maşallah. Arkadaşlar şimdi bu
Dikkat et abi.
Şu iğneyi ben... Bakın arkadaşlar.
Ben geleyim. Ben geleyim.
Tut. Bakın arkadaşlar. İğne burada.
Oo.
İğneyi şöyle bir çıkaralım.
Allah.
Şunca az bir şey. İnsan canları bir acıtıyor ki inanamazsınız böyle.
Allah.
Arkadaşlar şimdi bunlar yerine girecek. Bakın dalakla örmüşler oraya. Şerbetlediğim için onlar şimdi kovanın içine girecekler.
Bence o kutunun içi de dolu Mustafa abi.
Yok.
Ne olacak bu?